Şimdi hocam nasılsınız? Hocam sohbetimize kaldığımız yerden. Ne lan bu atlan oklar gibi hocamla ateşli geceler, hocam aşkım bebeğim hocamla sıcak dakikalar, bu ne ya? Çünkü arada serpiştirmesi lazım. Bunlar ne diyor mesela Vahabiler? Aracı yok. Birine aracı koyarsan direkt kafirsin. Ama bu hafif hafif giriyor kardeşim. Bu adam baştan aşağı proje. Bakın on tane falan sohbeti var. Çok tatlı dilli, çok güzel konuşuyor. Benim gibi kaba değil, benim gibi öküz değil, benim gibi estağfurullah değil abi. Biz burada öküz yani, anladın mı? Ama onlar kibar konuşunca kardeşim böyle YouTube'da bir adam kibar konuşuyorsa niye biliyor musun? Altına bak yorum yazılmış. Hocam çok tatlısınız. Hocam sesiniz ne güzel. Ne oluyor lan dedim. Nereye geldik? <laughs> Burası neresi? Hakikaten bak. Hocam sesiniz çok tatlı. Ses tonunuz çok güzel. Hocam bayıldım size. Hocam şöylesiniz. Benim yorumlar nasıl? Allah belanı versin. <laughs> Ulan sen nasıl adamsın? <laughs> Tam Bağcılar keposu. Bu ne ya? Bak acı böyle. Niye? Hakkı konuşursan kardeşim saydırırlar.